Hatay'da cumartesi akşam saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yaşamı felç etti. Sel baskını Samandağ ilçesine bağlı Çevlik tatil beldesinde maddi hasara neden oldu.
Bak buraya bak, burası doluydu. 3 metre su doluydu burası.
Bak halılarıma bak.
Bak yolda, bak yolda.
Yani Bu halılarımızı kime yakatırım ben de bilmiyorum.
Yoldan
Hatay'da cumartesi akşam saatlerinden itibaren etkili olan kuvvetli sağanak Samandağ'da maddi zarara neden oldu. İlçeye bağlı Çevlik tatil beldesinde bir oteli su bastı. Dağdan gelen sel suyu otelin içine doldu. İtfaiyenin müdahalesiyle sel suları otelden boşaltılırken günün aydınlanmasıyla selin verdiği zarar daha iyi anlaşıldı. Aşırı yağış vatandaşların da maddi zarar yaşamasına neden oldu. Beldede bazı vatandaşların evlerini su bastı. Yaşanan taşkınlarda maddi hasar meydana geldi. Mustafa Erol isimli bir vatandaşın bir koyunu ve güvercinleri sel sularına kapılarak telef oldu.
Şimdi burada her sene iki defa bu yukarıdan sel gelir. Yüzlerce köyün vadiden. Daha önce altyapısı yoktu bunun. Evler olmadığı zaman buradan denize gidiyordu. Bu arkadaş Mustafa Erol burada bir kulübesi vardı. Sele kapıldı gitti. Koyunları vardı, 4-5 tane telef oldu. Tavukları, şeyleri var, güvercinler vardı. 5-6 bin lira oraya gitti. Burada bir koltuk takım var. İçeriden işte içeriği de su basmış aynı zamanda. Yetkililerden yardım bekliyoruz yani.
Akşam saatlerinde başlayan ve gece boyu etkili olan şiddetli sağanak Samandağ'da maddi zarara neden oldu. Çevlik tatil beldesinde yaşayan vatandaşların ifadelerine göre dağ yamacındaki derenin taşması evlerde maddi hasara neden oldu. Şiddetli sağanak ve sel nedeniyle evlerinde mahsur kalanları Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ve ilçe itfaiye ekipleri kurtardı.
Sel oldu bütün dağdan gelen bütün toprak, kum, hep çamur, sel bak. Orası o Mehmet Bey'in evi her taraf battı. Ben buraları çamurdu, doldurdum, döktüm çamur her taraf. Buralık bile doluktu buraya kadar.
Günün aydınlanmasıyla oluşan zararın telafisi için itfaiye ekipleri müdahalesini sürdürüyor.
Devletimizden yardım bekliyorum abi. Gelir giderim yok. Yani giderim yok. Gelirim yok. Devletimden yardım bekliyorum.